Herkese merhaba. Bugün sizlere daha önce okuduğum, yoğunluktan, hastalıktan yorum yapamadığım bir kitabın yorumuyla geldim. Betül FIRAT, Heybemden Dökülen Öyküler. Adından da anlaşılacağı gibi öykü kitabı. Öykü kitabının içerisinde birçok başlık var. Ve bu başlıkların her birisinde bize mesaj veriyor yazar. Yani şimdi öykü kitabı okumayı seviyorsanız her öyküde farklı farklı karakterleri zaten okuyorsunuz. Bununla birlikte farklı farklı mesajları alıyorsunuz. İçerisindeki öykülerde en çok benim dikkatimi çeken kardeşi kardeşe düşüren miras kavgası oldu. Para işin içine girince gerçekten kardeşi kardeşe bile düşürüyor bu olay. Daha sonrasında tabii hani kapanmaz bir yara oluşturuyor. Yani iki taraf da çok pişman oluyor ama farkında olmadan birbirlerini kırıyorlar. En çok beni etkileyen öykülerden bir tanesi oldu zaten. Daha birçok öykü var. Yardımseverlik adına bir öykü var. Yani farklı farklı öykülerle harmanlanmış zaten kitap. Farklı farklı başlıkları var. Her bir başlıkta, her bir öykünün içerisinde hayatın içindeki mesajları size birer birer böyle nakış nakış işlemiş yazar. Bence bu kitabı okumalısınız diyorum. Benim Betül Fırat'ın okuduğum ikinci kitabı. Daha öncesinde de Mavinin Fecri diye bir kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim. Gerçekten öykü kitabında da çok başarılı buldum kendisini. Kesinlikle tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi oldu. Betül FIRAT, Heybemden Dökülen Öyküler. Mutlaka tavsiye ediyorum. Kitapla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.